Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle daha karşınızdayım. Ağrı'da bir haftadır aranan 23 yaşındaki Hasan Beydüz'ün baraj kenarında cansız bedeni bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Akşam saatlerinde Yazıcı Barajı kenarında bir kişinin hareketsiz yattığını gören vatandaşlar durumu jandarmaya bildirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler olay yerinde yapılan incelemenin ardından bedenin bir hafta önce kaybolan 23 yaşındaki Hasan Beydüz'e ait olduğunu belirledi. Beydüz'ün ailesinin bir hafta önce polise kayıp ihbarında bulunduğu öğrenilirken olayla ilgili de soruşturma başlatıldı. Allah rahmet eylesin dostlar, bir genç daha hayata gözlerini yumdu. Belki de bulunmasaydı olay Müge Anlı'ya çıkacaktı, oralara taşınacaktı. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Sizlerin bu konu hakkındaki yorumları nelerdir? Lütfen değerli fikirlerinizi aşağıya yazın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.